Muharrem ayı içerisinde oruç tutmak müstehaptır. Bu ayın başında, sonunda veya ortasında, yani on üç, on dört, on beşinci günlerinde ya da dokuz on veya on on birinci günlerinde oruç tutulabilir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Ramazan orucu dışında en faziletli oruç Allah'ın ayı Muharrem'de tutulan oruçtur. Muharrem ayının onuncu gününe de Aşura günü denmektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Aşura günü orucunun önceki yılın küçük günahlarına kefaret olacağını umarım buyurarak ümmetine bugün de oruç tutmayı tavsiye etmişlerdir. Aşura günü oruç tutmakla ilgili olarak İbn Abbas radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gelince Yahudilerin Aşura günü oruç tuttuklarını gördü. Onlara bu da ne? Yani niçin oruç tutuyorsunuz diye sordu. Bu salih, hayırlı bir gündür. Allah o günde İsrail oğullarını düşmanlarından kurtardı. Şükür olarak Musa aleyhisselam o gün oruç tuttu dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ben Musa'ya sizden daha yakınım buyurup o gün oruç tuttu ve Müslümanlara da tutmalarını tavsiye etti. Hazreti Peygamber döneminde Yahudiler sadece Muharrem ayının onuncu gününde oruç tuttuklarından onlarınkine benzememesi için öncesine veya sonuna bir gün ilave edilerek oruç tutulmasını tavsiye etmiştir. Bazı rivayetlerde ise bir öncesine ve bir sonrasına ilave ederek üç gün oruç tutulmasını tavsiye etmiştir. Bu nedenle Aşura günü oruç tutulurken önemli olan Aşura gününü yalnız tutmamaktır. Bir önceki veya sonraki günü ilave ile iki gün oruç tutulabileceği gibi her ikisini de ilave ederek üç günde tutulabilir.
Tüm İslam aleminin Hicri yılbaşı mübarek olsun. Muharrem ayının ümmetin yeniden dirilişine, birlik ve kardeşliğimizin güçlenmesine vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ederiz.